Gezdikçe gördükçe bölgeyi turizm yönünden tanıtma programı. Bölgemizde turist getirmemiz için öncelikle tabii bir tanıtım yapılması gerekiyor fikri oluştu. Bu doğrultuda da düşüncemiz şuydu. Öyle bir tanıtım materyalleri hazırlayalım ki bölgemizi bütün dünyaya tanıtacak duruma getirelim. Tarih yönünden biliyorsunuz batılı turistler, kültür yönünden batılı turistler şehrimize gelip görüyordu. Körfez ülkelerinde, o sıcak ülkelerde yaşayanların bizim gibi doğası güzel olan bölgelerde turizm açısından çok daha onları tercih nedeni olabileceğini düşünerek odak noktamız bu doğrultuda oldu. Körfez ülkelerine hedef alarak böyle bir tanıtım programı ve tanıtım filmini hazırlamaya başladık. Bu tanıtım filminde hemen hemen her ile 15'er dakikalık o illeri ortaya çıkaracak olan tarih, doğa güzellikleri, akla gelebilecek bütün cazibe noktalarını bir çekimlerini yaparak uluslararası web sayfalarında bunları yayınlamak olacaktı. Bununla ilgili çalışmalarımızı, projemizi tamamladık. Daha sonra projeyi Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansımıza sunduk. Öncelikle 15'er dakikalık gezdikçe gördükçe web sayfasına fotoğraf olarak, video görüntüsü olarak ve bunun devamında da farklı görüntüler olarak birkaç dilde, 3-4 dilde biz bunları yayınlamaya başladık.
Trabzon'a gelen özellikle Körfez ülkelerinden turist sayıları parmakla sayılacak kadar azdı. Fakat günümüzde 500 binlere buldu. Biz bu çalışmaları yaparken bugüne kadar Trabzon Ticaret Sanayi Odası olarak genelde hep bölgesel projelere baktık. Zenginliği burada gördük ve bölgesel bakınca da Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ile birlikte çalışmalarımızı yürüttük. Şunu söylemek gerekiyor ki Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı kurulduğundan beri bölgedeki paydaşlarıyla mükemmel bir uyum içerisinde ve mükemmel bir verimlilikle yeni görmüş olduğu bütün konulara rahatlıkla erişmek suretiyle ve geleceğe dönük çok büyük çaplı hedefler koyarak bölgenin gelişmesine önemli katkılar sunmuştur da sunmaya da devam ediyor.